aslında bu videoyu çekmem ne kadar doğru bilemedim ama şimdi ileride ne olur onu da bilemiyorum. Maalesef test sonuçlarımız açıklandı. Dedemin, babamın ve benim koronavirüsü pozitif çıktı kızlar. Yarından itibaren yoğun bir tedavi sürecine giriyoruz. Dedem yoğun bakıma alındı. Benden pek ümit yok ama Babam ve ben Tedavi olacağız Nasıl oldu bir anda oldu Kızlar hiç bilmiyorum Bak nereden geldim ben de Evlerinizden sakın çıkmayın Eve aldığınız her şeyi yıkayın Ben şu an izolasyon odasındayım Elimdeki poşeti dahi alıp dokunmuyorlar Çünkü bu kadar bulaşıcıymış Elimin diye her yerden bulaşabilirmiş 25 gün bir tedavi sürecim olacak belki. Telefonu bile elime alam alamayacağım yani ya da bilmiyorum. Ciğerlerimdeki çok sıkıntı çok büyük değilmiş ama virüsün en kötü özelliği akciğere tutunduğunda çok zor bırakıyormuş. Bana yani başakim e, başhekim yardımcısı babamın arkadaşı dedi her şey hazırlık bolda daha ağırlaşabilirsin. Da ama yani büyük ihtimal atlatacaksın dedi ben de atlatacağım ve inanıyorum Allah'ın dili ama tabii ki bir anda bu kadar haber al